Merhaba sevgili arkadaşlarım. Kimya ve enerji ünitesinin standart oluşum entalpilerinden standart tepkime entalpisinin hesaplanması bölümüyle ilgili bu videomuzda çalışma yapacağız. Sevgili arkadaşlarım, bir tepkimenin entalpisi ürünlerin standart oluşum entalpileri toplamından tepkimeye giren maddelerin standart oluşum entalpileri toplamı çıkartılarak hesap edilebilir. Yani kısaca tepkime entalpisini ürünlerin entalpileri toplamından tepkimeye girenlerin entalpileri toplamını çıkartarak bulabiliriz. Aslında çok sık kullanacağımız bu ünitede ürünler eksi girenler şablonunu bu bölümde de bu başlık altında da inceleyeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, şöyle bir sorumuz olsaydı, bütan gazının standart yanma entalpisi kaç kilojüldür diye bize sorulsaydı bunu nasıl yapardık? Öncelikle tepkimeyi yazmam gerekiyor. Bütan gazını yakmam gerekiyor. Yakıyorum. C H dördü oksijenle yaktım ve dolayısıyla ne olacaktır? Karbondioksit ve su oluşacaktır. Tepkimemi denkleştireyim. Denkleştirmeden yorum yapamam. dört tane karbonum var burada. on tane hidrojen olduğu için burada beş yazdım. Toplam sekiz, on üç tane oksijen sağ tarafta var. Şuraya da on üç bölü iki yazarsam tepkimemi denkleştirmiş oldum. Şimdi delta H'ım neydi? Biraz önce söylemiştik. Delta H eşittir ürünlerin oluşum entalpilerinden toplamından, oluşum entalpilerini şöyle delta H sıfır yazıyoruz arkadaşlarım. Ürünlerden neyi çıkartacağım? Tepkimeye girenlerin oluşum entalpileri toplamını çıkartarak bu işlemi bulmaya çalışacağım. Bakın delta H diyorum. Ürünlerde kim var? dört karbondioksit artı beş su var. Buradan neyi çıkartacağım efendim? C dört H onu çıkartacağım. Hocam oksijen derseniz hani standart koşullarda elementlerin oluşum entalpileri sıfırdı ya. Dolayısıyla bu sıfır, sıfırı buraya almıyorum. Şimdi yukarıda veriler vermiş. Onları yazayım. dört çarpı karbondioksitin oluşum entalpisi eksi üç yüz doksan dört. Eksi üç yüz doksan dört artı beş çarpı suyun oluşum entalpisi eksi iki yüz seksen beş. Sevgili arkadaşlarım eksi diyorum. C dört H onun oluşum entalpisi eksi yüz yirmi beş. Kıymetli arkadaşlarım, şu işlemi yaparsanız burası eksi üç bin bir olur. Artı yüz yirmi beş ve bunun devamında da bundan bu rakamı çıkartırsak eksi iki bin sekiz yüz yetmiş altı kilojül olur tepkimemizin entalpisi.
Ne yaptım? Ürünler eksi girenler dedim. Ürünlerdekileri yazdım. Sonra oluşum entalpilerini yazdım. Yukarıda vermiş zaten yerlerine ve sonucu buldum kıymetli arkadaşlarım. Devam ediyorum. Bir başka sorumuz. Genel formülü C N H iki N olan bir bileşiğin standart molar yanma entalpisi eksi bin dört yüz kilojül olduğuna göre N değeri kaçtır diyor bir sorumuz var. Efendim bu şeyi yakalım yine. C N H iki N'i yakalım. Oksijenle yaktım. Ne elde edeceğim? Karbondioksit ve su oluşacak şu şekilde oluştu. Bunu N cinsinden eşitleyebilir miyim? Denkleştirebilir miyim? Elbette. N tane karbon. Şuraya N yazarım. iki N burada hidrojen var. Şuraya da N yazarsam hidrojen sayısını eşitlemiş olurum. Oksijenler çok işime yaramayacak ama eşitleyeyim. iki N, üç N. Şuraya da üç N bölü iki yazarsam şu anda tepkimem denk. Peki bu tepkimemin delta H'ını nasıl bulurum sevgili arkadaşlarım? Delta H eşittir ürünlerin oluşum entalpileri yani N karbondioksit artı N H iki O'dan neyi çıkarmam lazım? Tepkimeye girenlerin oluşum entalpisini C N H iki N'i çıkarmam lazım. Oksijeni yine almıyorum arkadaşlar. Standart koşullarda elementlerin oluşum entalpisi sıfırdı zaten. Delta H'ımı vermiş. Şuraya eksi bin dört yüz yazdım. Eşittir N çarpı karbondioksiti vermiş. Eksi üç yüz doksan artı suyu vermiş arkadaşlarım. N çarpı eksi iki yüz seksen beş eksi buraya da ne vermiş? elli değerini vermiş. Sevgili arkadaşlarım şurası eksi bin dört yüz eşittir. Şu işlemi yaparsak arkadaşlarım burası eksi altı yüz yetmiş beş N gelir. Ee, eksi diyorum elli diyorum şu şekilde. elli bu tarafa atarsam ne olacaktır? Eksi bin üç yüz elli eşittir eksi altı yüz yetmiş beş N olacaktır. Şu eksiler artıya döner ve buradan N eşittir de iki gelir kıymetli arkadaşlarım. Demek ki N değerimiz kaçmış? ikiymiş diyoruz. Bir başka soru. Yukarıdaki amonyak gazının yanma tepkimesi ve bu tepkimeye ait entalpi değerleri verilmiş. Buna göre aynı koşullarda N O gazının oluşum entalpisi kaç kilojüldür diyor. Sevgili arkadaşlarım, entalpiyi nasıl yazıyordum ben delta H'ı? Delta H eşittir ürünlerin oluşum entalpisi iki N O artı üç H iki O. Bu sefer tepkimeyi denk vermiş. Bizim denkleştirmemize gerek yok. Tepkimeye girenlerden iki N H üç. Bunu çıkartacağım. Oksijeni yine almıyorum. Oluşum entalpisi sıfır diye. Şimdi delta H'ım kaç? Eksi dört yüz elli eşittir. Bunu bilmiyorum. iki N O yazdım. Artı üç çarpı suyun oluşum entalpisi eksi iki yüz kırk. Eksi iki yüz kırk.
Eksi iki çarpı e, parantez içerisinde amonyağınki eksi kırk beşmiş sevgili arkadaşlarım. Devam edersem eksi dört yüz elli eşittir iki N O eksi burası ne olur? yedi yüz yirmi. Burası da ne gelecektir sevgili arkadaşlarım? Artı doksan gelecektir. Peki buradan bunu çıkartırsam eksi dört yüz elli eşittir iki N O eksi altı yüz otuz olur mu? Olur. Peki bu, bu diğer tarafa artı olarak geçerse buradan iki N O yukarı alıyorum. iki N O eşittir artı yüz seksen olur mu? Olur. Ve N O buradan ne gelir oluşum entalpisi? Artı doksan gelir diyoruz sevgili arkadaşlarım. Devam ediyorum bir sonraki soruyla. Tepkimeleri verilmiş arkadaşlarım, yukarıda görüyorsunuz. Aynı koşullarda diyor tepkimesi gerçekleştiğinde yedi yüz yirmi beş kilojül ısı açığa çıktığına göre karbondioksit gazının aynı koşullardaki molar oluşum entalpisi kaçtır diyor. Arkadaşlarım delta H'ı nasıl bulurum ben bu şu tepkimede delta H'ı nasıl bulurum oluşum entalpilerinden? Delta H eşittir derim. Karbondioksitin oluşumu artı iki H iki O'nun oluşumu. Arkadaşlar tepkimem denk görüyorum. Öncelikle tepkime denk mi değil mi diye bakmam gerekir. Sonra C H üç O H'ın oluşum entalpisini çıkartacağım. Yine oksijeni yok kabul ediyorum. Bu tepkimenin delta H değerini vermiş. Bu kadar ısı açığa çıktığına göre delta H'ı ben eksi yedi yüz yirmi beş alabilir miyim? Alırım. Karbondioksitin oluşumunu bilmiyorum. Artı iki çarpı suyun molar oluşumu ne? Şurada vermiş arkadaşlar. Farklı şekilde vermiş. Ama biz bunu gördük. Eksi iki yüz seksen beş. Eksi peki e, metil alkolün oluşum entalpisi eksi iki yüz kırk da bu olmuş. Devam edersem eksi yedi yüz yirmi beş eşittir karbondioksit eksi beş yüz yetmiş artı iki yüz kırk mı olur? Evet, böyle olur. Buradan arkadaşlarım ne gelir? beş yüz yetmişten iki yüz kırkı çıkartırsam üç yüz otuz mu gelir? Eksi üç yüz otuz diğer tarafa artı olarak giderse o zaman karbondioksit ne olacaktır? Eksi yedi yüz yirmi beş eksi artı üç yüz otuz olacaktır. Buradan da karbondioksitin şeyi ne gelecektir sevgili arkadaşlarım bu işlem sonucunda? yedi yüz yirmi beşten üç yüz otuzu çıkartırsam sevgili arkadaşlarım eksi üç yüz doksan beş gelecektir kilojül olarak sorumun çözümü.
Ne yapıyorum? Delta H'ı yazıyorum. Ürünlerin oluşum entalpisinden tepkimeye girenlerin oluşum entalpisini çıkartıyorum ve verileri yerine yazıyorum. Aslında matematiksel bir işlem yapıyorum. Enerjinin büyük bir kısmı zaten kimyasal hesaplamaya çok benzerdir arkadaşlarım. Çok farklı bir şey yapmıyoruz. Bir başka sorumuz sevgili arkadaşlarım. Tepkimeleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Biz yanlış arıyoruz. A seçeneğimizde eşit miktarda oksijen gazı ile yakıldıklarında ikinci tepkimede daha çok ısı açığa çıkar diyor. Gerçekten zaten tepkimelerde eşit miktarda oksijen ne yapılmış? Kullanılmış gördüğünüz üzere. Yarım mol yarım mol oksijen kullanılmış ve ikinci tepkimede daha çok ısı açığa çıkmış. Bu öncülüm doğrudur. Ee, birinci tepkimede on bir buçuk kilokalori ısı açığa çıktığında normal koşullarda iki virgül yirmi dört litre kükürt dioksit, trioksit gazı oluşur diyor. Sevgili arkadaşlarım, tepkimeye baktığım zaman bir mol kükürt trioksit gazı oluştuğu zaman yirmi üç kilokalori ısı açığa çıkıyormuş. Peki on bir buçuk kilokalori ısı açığa çıktığı zaman kaç mol oluşur dediğim zaman buradan sıfır virgül beş mol oluşur. sıfır virgül beş mol gazla normal koşullarda on bir virgül iki litre hacim kaplar. Burada ne demiş? iki virgül yirmi dört demiş. Bunu yanlış etmiş. iki virgül yirmi dört sıfır virgül bir mole karşılık gelir. Bu yanlış. Diğer seçeneklere de bakarsak ikinci tepkimede ürünlerin ısı kapsamı girenlerinkinden küçüktür diyor. Arkadaşlarım tepkimeler egzotermik. İkisi de egzotermik. Egzotermik tepkimeler şöyleydi hatırlarsanız. Ürünlerin ısı kapsamı tepkimeye girenlerin ısı kapsamından küçüktü. Dolayısıyla doğrudur. Eşit mollerde kükürt dioksit ve hidrojen yakıldığında hidrojen daha iyi yakıt olur diyor. Evet, bundan bir mol, bundan bir mol alırsam hidrojende daha çok enerji açığa çıkıyor. O zaman mol olarak düşündüğüm zaman hidrojen daha iyi bir yakıt olur diyorum. İkinci tepkimede bir gram hidrojen gazı yakılınca yirmi kilokalori, yirmi dokuz kilokalori ısı açığa çıkar diyor. Sevgili arkadaşlarım, iki gram hidrojen yakılmış, elli sekiz kilokalori ısı açığa çıkmış. E, bir gram yakıldığı zaman yirmi dokuz kilokalori ısı açığa çıkar. Bu da doğrudur. Yani yanlış olan seçeneğimiz B seçeneğidir diyorum sevgili arkadaşlar. Bir başka sorumuz standart koşullarda gerçekleşen yukarıdaki tepkimelerle ilgili. Hangileri aynıdır diyor. E, delta H'ın işareti. Efendim bunlar egzotermik olduğuna göre birinci tepkimede delta H'ımız eksi yetmiş beşe karşılık gelir. İkinci tepkimede delta H'ımız eksi doksana karşılık gelir. İkisi de eksidir. Doğru. Ürünlerin ısı kapsamları arkadaşlarım standart koşullarda gerçekleştiği için bakın birinci tepkime aslında şöyledir. Şöyle gösterebilirim. Şuraya sıfır dersem bu bir egzotermik tepkime. Şöyle şurası eksi yetmiş beştir. Peki ikinci tepkime, ikinci tepkime bir de şöyle yazıyorum.
Yine standart koşullarda olduğu için sıfırdan başlar ve şu şekilde burası eksi doksan beş oldu. Ürünlerin ısı kapsamı aynı mı oldu? Hayır, aynı olmadı. Biri eksi yetmiş beş, biri eksi doksan beş. Buna çarpı diyorum. Reaktiflerin oluşum entalpileri toplamı. Evet, başlangıçtakilerin oluşum entalpileri toplamı ikisinde de sıfır. Hocam nereden bildiniz? Efendim standart koşullarda elementlerin en kararlı hallerinin oluşum entalpileri sıfır demedik mi? Dedik. Dolayısıyla karbonu katı halde, hidrojeni de bu şekilde alırsanız, azotu bu şekilde alırsanız bunların oluşum entalpileri sıfırdır. Ve dolayısıyla grafiğimiz de sıfırdan başlar. Üçüncü öncülümüz de doğru olur. Doğru cevabımız Denizli olur kıymetli arkadaşlarım. Bir başka sorumuz, tepkimesinin entalpi değişimini hesaplamak istiyoruz. Şunu hesaplamak istiyoruz. Hesaplayalım. Bize ne lazım? Delta H eşittir iki N O iki sıvısının oluşum entalpisinden neyi çıkartacağım? iki N O gazının oluşum entalpisini çıkartacağım. Oksijeni niye almadığımı söylemiştim. Saf haldeyken veya standart koşullarda elementlerin oluşum entalpileri sıfır kabul ediliyordu kıymetli arkadaşlarım. Peki birinci öncülde e, şu tepkimenin entalpisini bilirsem bir işime yarar mı? Bir dursun bakayım. Şu an pek bir anlam veremedim. Peki N O gazının molar oluşum ısısı. Efendim N O gazının molar oluşum ısısı lazım zaten, onu kullanacağım. Bu bana lazım. Peki N O iki gazının molar oluşum ısısı. Şimdi şu bilgileri birleştireyim. Bunun oluşum ısısını verirse, burada delta H'ı verirse bana, delta H'ın kaç olduğunu söylerse. Bir de şunun oluşum ısısını verirse, delta H marifetiyle ben N O iki sıvısının oluşum ısısını bulabilirim. O da lazım zaten bana, bakın gördünüz mü? O zaman iki zaten lazımdı. bir ve üç de beraber lazım. Dolayısıyla bir, iki ve üçün hepsi kullanılması gerekir. Bu sorunun çözümü için bu bilgilerin verilmesi gerekir diyorum sevgili arkadaşlarım. Devam edersem arkadaşlar, şimdi şöyle bir tepkimemiz var burada. Bileşiğin molar yanma entalpisi eksi altı kilokaloridir. Belirli sıcaklıkta C X H Y yakıldığında sevgili arkadaşlarım bir mol karbondioksit üç bölü iki mol su oluşurken üç kilokalori ısı açığa çıkıyormuş. Buna göre C X H Y bileşiğinin mol kütlesi nedir diyor. Şimdi soruya geçmeden önce şunu bir yazayım. Bu bir yanmış. C X H Y yanmış kardeşim. Yanma demek nedir? Oksijenle tepkimeye girmiş. Ne oluşmuş? Bir karbondioksit oluşuyormuş. Bir de su oluşur. Ve bunun molar yanması eksi altıymış. Yani şuraya altı A diyebilirim.
Şuraları bilmiyorum. Yani aslında şuradan işaret e, denkleştirebilirim ama uzatmak istemiyorum. Şuraya x yazabilirim. Şuraya y bölü iki yazabilirim. Buna bağlı olarak da buraya da bir değer yazarım ama oksijeni zaten kullanmadığım için kafanız karışmasın. Şu halde yazdım. Peki arkadaşlarım bana diyor ki e, bu yanma sonucunda diyor bundan bir mol oluştuğu zaman diyor bundan da diyor bir buçuk mol oluştuğu zaman diyor bundan diyor üç A kadar diyor ısı açığa çıkar diyor. Peki böyle baktığım zaman bundan üç A çıktığı zaman bir buçuk mol bundan oluşuyorsa peki altı A kadar ısı açığa çıktığı zaman üç oluşur mu? Evet oluşur. Peki bundan bir mol oluştuğu zaman üç A kadar ısı açığa çıkıyorsa altı A oluşması için bundan da iki mol oluşması gerekir mi? Evet gerekir. Yani bu bunların iki kat olması lazım her şeyle. Peki o zaman bunun başında iki, bunun başında üç olarak kabul edersem formülüm ne olacak? C iki H üç ile ikiyi çarparım. altı olacak. Peki bunun da mol kütlesi kaç olacak? iki çarpı on iki artı altı, o da eşittir otuz olacak. Cevabımız Ceyhan olacak diyoruz ve bugünkü dersimizi bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın kıymetli arkadaşlarım.